ailenizin felaket habersi geldi. Geçenlerde RH negatif kan grubunun ne kadar nadir olduğunu konuşmuştuk. Hatırladınız mı? Şimdi bildiklerinizi unutun. Çünkü öyle bir kan grubu var ki dünyada 8 milyar insan içinde sadece ama sadece 43 kişi de Bilim insanları ona altın kan diyor. Peki neden altın kan? Normalde kan hücrelerimizde yüzlerce antijen vardır. Ama bu insanların kanında RH er sistemine ait hiçbir antijen yok. Sıfır. Bu yüzden kanları o kadar saf ki dünyadaki herkese kan verebilirler. Gerçek bir hayat kurtarıcı değil mi? Ama madalyonun diğer yüzü korkunç. Bu kana sahipseniz dünyanın en şanssız insanısınız demektir. Çünkü kaza geçirirseniz veya kana ihtiyacınız olursa size sadece ve sadece dünyadaki o diğer 42 kişi kan verebilir. Başka kimseden kan alamazsınız. Kendi kanı sizi öldürebilir. Bu yüzden bu kişiler kanlarını sürekli dondurup saklamak zorunda. Dünyanın en değerli ama en tehlikeli hazinesini damarlarında taşıyor. Aranızda bu kan grubuna sahip olan var mı? Belki de o 44. kişi sensindir. Yorumlara yaz.